Gözaltı ışık dolgusu ile ilgili doğru bilinen yanlışlar. Gözaltı ışık dolgusu gözaltı morluklarını giderir mi? Hayır, gözaltı ışık dolgusu gözaltı morluklarını, derideki koyu renk pigmentlerini gidermez. Buradaki ışık dolgusunun anlamı gözaltı bölgesindeki halka şeklinde meydana gelmiş çukur ve olukların tedavisidir aslında. Ancak bu sadece bir dolgu malzemesinden değil, yüzde otuz kadar vitamin ve çeşitli amino asit kompleksleriyle dokuyu yenileme içeriğiyle aslında temeldeki oluğu, çukuru oluşturan dokuyu tamir ettiği için ışık yansımasını değiştirir ve bu yüzden ışık dolgusu adını almıştır. Gözaltı morluklarını gidermek için yine peptit aşılardan ve mezoterapilerden yardım almalıyız. Gözaltı ışık dolgusu yapıldığı zaman herkesin gözlerinin altında halkalar ve torbalar oluşuyor. Bu da tamamen yanlış bir bilgi. Neden? Gözaltı ışık dolgusu bir kere orijinal ürün kullanılmadığı zaman ve yanlış plana yapıldığında ve uygulandığında maalesef bu komplikasyonlara neden olabilmektedir. Yanlış uygulama ve yanlış ürün seçimi nedeniyle pek çok mağdur olan insanı görüyorum. Ancak doğru uygulama ve doğru ürünle birlikte göz altlarınızda düzgün ve aydınlık bir görünüm elde edebilirsiniz.